Ay ölüyorum Hatice abla.
Ölmüyorsun kızım, ölmüyorsun. Nefes al ver hadi.
Nereden alacağım Hatice abla?
Hasbinallah. Kızım burnundan al, ağzından ver hadi. Hadi bak beraber. Heh, tamam devam et.
Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Oo, bu nasıl bir ağrı?
Geçecek Ayşen, geçecek.
Nerede bu civciv? Arasana şunu bir de abla.
Ay canım aradım. Yolda geliyor.
Meryem ablam.
Tamam o da yolda, o da geliyor.
Ya civcivim bir sakin ol.
Olamıyorum enişte, olamıyorum. Zaten önümüzden kara kedi geçti.
Sakin.
Allah'ım yarabbim ya.
Sakin ol.
Olamıyorum enişte, olamıyorum.
İlk seferinde hep böyle olur. Sen iyi misin Hatice'm?
İyiyim ben, iyiyim. Ay benim daha zamanım var.
Ya niye ambulans çağırmadınız ya?
Seni bekledim aşkım. Sensiz gitmemek için.
İyi yaptın aşkım, iyi yaptın.
Aşkın ölüyor civciv.
Tamam Ayşen, tamam tamam. Beni dokuz doğurtturma Ayşen, haydi. Haydi kalk, haydi. Hadi yavaş.
Sen iyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Dayan biraz.
Kocaları niye gelmiş ki? Ebe midir bunlar?
Geçti o devirler anne, geçti.
Geçmişse o devir. Kocaları doğursun.
Hiçbir şey geçmedi.
Ha, abla, abla sen de benimle gel.
Tamam, takip ediyorum ben sizi.
Ya abla lütfen sen de benimle gel. En son sen doğum yaptırttın.
Ayşen bir boş boş konuşma, bin arabaya.
Hadi hadi hadi.
Gelin üstüme. Hepiniz gelin.
Anne.
Hadi hadi.
Teyze değil miydi o arabadaki?
Kaçırır mı hiç teyzem böyle bir şeyi?
Şimdi anlaşıldı niye geç kaldıkları. Ah! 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 Allah'ım bu nasıl bir ağrı?
Ee, Ayşen'im, böbrek ağrısı gibi düşün. Hani ben taş düşürmüştüm ya aşkım. He?
Üç milimlik taş düşürdün civciv. Delirtme insanı.
Allah aşkına siz erkekler ne zannediyorsunuz bu işi?
Ha ben çok at doğumu gördüğüm için ne kadar zor olduğunu biliyorum Hatice'm.
Ay bir susun Allah aşkına ya.
Oh!
Meryem, Meryem yavaş da. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Anne sana gelme dedim. Sen inat ettin geleceğim diye. Ben nasıl yavaş gideyim?
Keyiften geliyor değilim. Uşakların göbek bağlarını kesip çöplere ataylar. Ben bunları alıp mektebin önüne gömeceğim. Bıktım eşkıyalardan.
Anne sen Hızır'ın göbek bağını nereye gömmüştün?
Mahpusun önüne gömdüm. Cezaevi müdürü olsun diye.
İlyas'ınkini?
Adliyenin önüne. Hakim olsun diye.
Hı. Alparslan'ı?
Vilayetin önüne. Vali olsun diye.
Anne sen karışma. Bari Ayşe'nin bebeğinin göbek bağına sen karışma.
Ayşen'im, bak Çok az kaldı. Bak geldik sayılır. Çocuğumuzu kucağımıza alacağız, tamam. Bak çektiğimiz bütün çileler bitecek. Tamam mı aşkım? Bak yıllarca bu anın hasretini çektik durduk. Tamam mı? Her şey geçiyor. Her şey. Hadi biraz daha dayan.
Bitecek değil mi civcivim? Bitecek.
Hadi bas enişte bas. Bas enişte bas.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.